Merhabalar. Samsung Jet 85'i 10 aydır kullanıyoruz. Bununla ilgili çok sorulan sorulara cevap vermek üzere kısa bir video çekmek istedim. Motorun olduğu parça, borusu, silme başlığı, ışıklı, ıslak silme yok. Araları temizlemek için uç, fırçalı uç buradan eğilebiliyor. Bu halı ucu dönerli. O da yine dönerli ama bu fırçalı. Bu da koltuk için, bu da dönerli. Silikon bir fırçası var. 10 ay oldu biz alalı. Bu süreçte herhangi bir emiş gücünde azalma ya da bataryada zayıflama gibi bir sorun yaşamadık. Ağırlığıyla ilgili gelen sorulara şöyle diyeyim. 1 kilo 650 gram. Ağırlıkla ilgili bir sorun yaşamadım ama şöyle bir sorun var. Burayı tuttuğunuzda şu parmağınızın girdiği yer bir süre sonra burada acıtıyor parmağı. Bilmiyorum bende mi öyle oluyor ama her kullanmamda bu sorunu yaşıyorum. HEPA filtre yokmuş. Ama HEPA filtre yok ama ana siklon ve metal ağ ızgara var. Jet siklon ve mikrofiltre var. 0,5 ila 4.2 mikron arası tozların %99.999'unu tutuyor. Filtresini çıkarıp yıkayabiliyorsunuz. Halı başlığının içerisindeki fırçayı çıkarıp yıkayabiliyorsunuz. Saç dolanması gibi bir sorun yaşamadık hiçbir şekilde. Başka. Şimdi şarj süreleriyle ilgili sorular var. Bu başlıkları taktığımda minimumda 1 saat, ortada 30 dakika, maksimumda 10 dakika, jet modunda 3 dakika gidiyor. Çok garip bir şekilde jet modunda iki kez denedim, 3 dakikaya düşüyor. Halı başlığını taktığımda minimumda 42 dakika, ortada 24, maksimumda 14, jet modunda 88 özür dilerim. Silme başlığını taktığımda minimumda 48 dakika, ortada 25 dakika, maksimumda 14 dakika, jet modunda 8 dakika gidiyor. Halı başlığını taktığımda minimumda 42 dakika, ortada 24 dakika, maksimumda 14 dakika, jette 8 dakika olarak gidiyor. Halı başlığının fırçasını da çıkarıp yıkayabiliyorsunuz, temizleyebiliyorsunuz. Ben gayet memnunum. Önceden bizim kedimiz vardı. Onun tüylerini evden toplamak için almıştık. Gayet de güzel temizliyordu. Koltuk başlığını çok fazla kullanmıyoruz. Halı başlığı yine koltukları da yapıyor. Parke kısımları halı başlığıyla yapabiliyorsunuz ama silme başlığıyla halıyı yapamıyorsunuz. İlerlemiyor. Başka sorularınız varsa cevaplarım yorumlarda.